Üf yeter be.
Hazır ver.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize size tekrardan yepyeni bir video ile selamlar. Bugün sizlerle beraber iz bırakanlar ve son alfalar ile beraber güzel bir klan başındayız. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Maçımız az sonra başlayacak. Videoyu sonuna kadar iz izleyen kardeşlerimiz gözlerine, yüreklerine sağlık. Bizi severek takip edenler lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmasın. Haydi bakalım. Güzel yorumlarınızı da bekliyoruz. İçerik öneriniz varsa onları da iletebilirsiniz.
B koştum.
Mid kesiyorum.
Seri B yapalım ilk elden.
Gir gir B gir.
Koşun kesiyorum.
Oyun, oyun kastı lan.
Boş boş.
Oo beş kişi girdik.
Tek tek geçti, geç geçti. Oyna.
Tamam gir.
Allah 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 Allah.
Ahmo gir.
Gir gir gir.
Saldırın.
B otoban. Gel.
B otoban ettik.
Helal.
Mid var.
Ölü mid.
Kapı kapı kapı.
Kimi söyle.
Mef bir mefta.
Vurdum.
City.
Doldurma.
Mid.
Verme verme kill verme.
Tamam açılmayın kurun.
Bomba plantada.
Kaç.
Helal.
Vitória do
<laughs>
Evet kalıyor.
Gládio.
Like diyor.
B otoban oldu la direkt.
Hadi B B B. Allah Allah. B in hadi.
Uzun girdi, Fenerli uzun aç.
Apa aç uzunu.
Attım bombanızı.
B'ye vurdum kapı arkası.
yedi yedi içtim dedi.
Adam ne olduğunu şaşırdı lan.
Öldü.
Bir daha var. Yat aşağı.
Ya birbirimize killini saldık.
Helal.
Kısa açıldı. Geri döndü. Mid var, dikkat edin. Kısa kısa kısa.
Kısa.
L L L L.
İki.
City city city.
Helal.
L öldü.
Helal.
Vitória do Gládio.
Altıncı neredeymiş bunlar?
Abi bunlar
Yazdım.
Apo.
biraz geç oynasın, LoL de yok.
Ha, yükleniyor demek.
Yükleniyor adam, maç bitecek.
Tamam Abdullah sen oynamasan da olur.
Ben patlatayım istiyorsan kendimi.
E ben patlatayım, ben patlatayım, ben patlatayım.
Patlat patlat patlatın biriniz.
Ben patlattım.
Sen rahat ol. Ben patlattım. Aa ben patlattım.
Ya.
Sen niye?
Trakan.
Mid.
Ben Trakan'ı.
Şimdi sniper şovunu iyi izleyin.
Beni izle o zaman.
İzliyorum ben. Trakan'ı. Ha, bayağı bir şok.
Şey.
<laughs>
Bazı aksilikler oldu.
Samet vurdun onu. Helal. Ay.
Mehmet abi çek çek.
Ulan.
Tamam kör olduk, çekmeyin boşuna.
Kısa çıktı, kısa
Oho.
O ne?
çıktı, kısa çıktı. Kısa çıktı, kısa.
Biz çekme emmi oğlu.
Bizi beğenmezler emmi oğlum.
Bomba plantada.
Eysor klanına atılma.
Nereye gitti lan bu adam?
Ay enti.
İyi.
Kör oldum.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Bekleseydin alıyordun.
Kör mü oldun Nihat abi?
Evet.
Tamam.
Bomba desarmada. Vitória do Zula.
Bana bak bana sniper aldırmasın.
Ben patlattım. Aa.
Kısa koştum. Niye
Patlatma lan.
Patlatma, patlatma.
patlatıyorsun lan?
Tamam tamam görmedim ya.
<laughs> Deli.
Heyecan yapma oğlum.
Abdullah şu
Kapı arkası vurdum.
Şarjım şu.
lanet LoL'ünü kapat şimdi bak söverim ha.
Harbi sen kapat lolü.
Ya.
Sonra şapala yer. Bak yedi şapala.
Traktör önü. İyi ki değdim.
L onam vallahi.
O ne lan öyle?
L var, iki A site.
Abi o ne?
City.
Site
O ne L?
L
Haha.
City gelebilir.
Vur abi.
Vurayım mı?
Vur vur.
Bomba plantada.
Kısa.
Tamam basın abi artık ya.
Samet satış.
on saniye var, ne sat?
Sattın.
Helal abi.
Bot.
Vitória do Gládio.
Bot mu?
Bot.
Tab tuş çalışıyor mu sende?
Şşş, boş, boş yapma.
<laughs>
on tane kişi vurmuşsun, adam olamamışsın Samet. Bak ölmeyeceksin kardeşim.
B yedi benden.
Benden değildi. B bir can ha.
Uzun yazın. O flash.
Ben seri rushlıyorum.
Uzun
Benden de yedi
Körüm.
yakın var.
uzun.
Lan uzun abi. Hep bot Samet
E, uzun iki
City.
yüzünden. Pit. Pit Samet. Lan sağda sağda.
Ben nasıl gireyim ki oraya?
canı var, kırk.
Açılıyor.
Alırsın.
Ya abi kutu üstünde varmış ya.
Allah biri yanımda öldü.
Kırkı var onun.
Helal.
Yapma lan.
Allah kırık. Xbox iki can.
Oo benim ekran cici bir dakika.
A iki. Uzun.
Ay. Kısa. kırk can.
Birinin ikisi var.
Şahram'da kırk zeytin.
Ne yapıyorlar zeytinde?
Kahvaltı. Yerde short verdi.
Ne?
Short. otuz saniye.
Kurbağa vah dedi.
Bomba plantada.
Helal be.
Helal.
Ay.
Öldü.
Helal.
Vitória do Gládio.
Benim ekran ne oluyor lan? Bir dakika benim bilgisayar uçuyor. Dur. Siz bir vurun geliyorum ben.
Ben senin yerine vururum.
Ok.
Bunun bir bombamı sallasın.
Ahmet önümden çık çık.
<laughs>
Ahmet mi?
Lan.
He, Mehmet abim.
Geldim geldim.
Duvarda indim ya.
Dur abi dur. Bir sakin ol ya. Bir kendine gel ya.
Site.
Bilgisayar burada alev almış. Sen diyorsun bana bağırıyorsun.
Oy Ahmet. L L.
Helal. Dur bekle kısa oynayayım. Bekle.
Ninja.
Ninja.
Seri oyna kısa ninja var.
Bek mid var.
Öldü.
Sarı sarı.
Lan kısa geldi kısa.
Lan sarı nerede geçti o?
Kısa yakın.
Kısa geldi Apo.
Ninja.
L.
Lan!
Ya dönmeyin sen ya.
Vitória do Zula.
Kafam karıştı abi.
Ben niye vuramıyorum ya?
Bot fena'da.
Abi bana verene nazar değdi ha.
Arkadaşlar. Seri B yap. B B.
Bir karar verin.
Tamam siz de midden gelin abi. Biz açıyoruz B'yi.
B tek kanka.
Flash yedim ben bir de.
B tek. Öldü.
Bir tane daha yedim.
Abi içim abi.
Ay siste indim valla.
Ben de onu yedim.
Afiyet.
Begir begir seni.
Mavi mavi.
Caner.
Aa ikisi, ikisi de site.
Yaşamaz yaşamaz. Başlama.
Vurdum. Gözükmem. Bir canım var.
Bomba plantada.
Bak şöyle ya.
Kırık bir.
Kırık girdi mi? Kapı girdi kapı otuz can.
Yok girmedi. Lan gelmiş site. Site site içeride adam. Kutu arkası.
Abi.
Aa kör oldu.
Lan mermi bitti.
Vitória do Gládio.
<laughs>
Çık gözüm çık.
İstemiyoruz mermi bitti abi.
Maşallah imler yanıyor bu gece.
Gözüm çık çık.
Hmm. Çık lanet olası.
Uzun bombaya da uzun.
Kısa yakın yemeden. Ne var?
Flash attım bir de.
Abi yeter gari le.
<laughs>
Ya anam ya.
Ay babaannenin köyü be. Lan tutuyor.
Ya pusma
Bir daha var.
Aldın Ahmet.
be. Uzun. Bir de rampa var. Rampa var Samet.
Mit ya.
Yakın yakın.
Oy.
Kısa başı.
Kısa gelecek biri. L dikkat.
El al yüz smoke.
İçinden bir ses L
Ele
Lan sen bana
gelecek.
ele al.
hala iki yüz smoke borcun var.
Ele al beş yüz smoke.
Karıştım lan.
Bir şey duymuyorum ki.
Bomba plantada.
Süt helal lan.
Oy iki yüz siz.
Vitória do Gládio.
iki yüz mü?
Atın bin sis, biner sis atın.
Evet antrenmanda dediydin ya.
Atın sislerimi ya.
Videoda lütfen sisleri karıştırmayalım.
Aram olsun.
<laughs>
<laughs>
O nasıl bahane lan?
B boş.
B boş diyor koçum.
Tamam döndüm.
Şimdi geçti.
B boş harbiden.
Ananın köyü be. Üf.
Nerede kanks?
Bir tanesi şeyde kutularda.
Ya adam mid geldi ya. La abi biz sniper oynayamadık.
Site giriyor.
Vallahi billahi.
Bir sırak arkası bir fıçı.
Ben de aldım lan sniper yeter gayrı.
Ben B'ye bir giden bakayım ne varmış.
Neyse açık ben size göstereyim, ondan sonra başlayayım oynamaya.
Abi ben sniper'ı mid alıyorum. Mid salın bana.
Helal.
Ya killeri nasıl çalıyor ya?
Çaldım.
<laughs> City.
Hırsız. City City.
Helal. Mid'e kimse sis
Lan.
Helal lan.
atmasın.
Vitória do Gládio.
Silah siz
La bot.
Mid bende B geçsin biri.
halledin, ben şunu bitireyim ya.
La bot heserenk.
B bende.
<laughs> Mehmet abi sakin.
Mehmet'i ben öldürmüş olabilirim ama.
Heisenberg.
Abi mid'e sis atmayın.
Olabilir misin yoksa direkt mi öldürdün ya?
B bende.
<laughs>
<laughs> Long take.
Tamam.
Geç abi B iki.
Tamam tamam Ertuğrul abi geçti, ben kısa gittim.
Git git B iki geç ya.
Kısa tek mi tutalım?
Kısa girmesin de ne yapıyorsanız.
Kısa koştu kısa koştu.
Apo alt.
Ananın köyü ya.
Abi söveceğim bak. Çıldıracağım şimdi ha.
<laughs>
Geliyorum.
Fener'le A F K kalma.
Geliyorum.
Banlasanız abi şimdi LoL oynuyor.
Dur geleceğim. Hemen ölüyorum geliyorum.
Altınel.
Alt tünel.
Xbox.
Xbox. Ölü.
Ben siz alıyorsunuz zaten abi sizin.
L mi lan o?
Reis.
Bizim adammış.
Mid. Lan mid ya, elli canı var.
Apo atla mı de?
Kısa yedi bombayı.
Helal. Kısa.
Helal. Lan benim pek oynamama lüzum yok ya.
Ölmüş.
Ben
Benim de
Yok
sadece sizi
abi.
abi yok.
gözlerim.
Siz oynayın zaten.
Hiç bozmam.
Maşallah.
Abi mid hariç istediğiniz yeri değiştirin. Helal.
Lan!
Terbiyesiz.
Bot ya.
Bota, Bot Ahmet.
Nerede lan bu? Bu nereye kaçtı?
Tamam siz alın ben şey diyeyim.
Adam da abisi de Beyz A F K.
A F
Al işte.
<laughs>
K'ya da bıçak atmazsın ya.
Vitória do Gládio.
Ahmet.
Yok lan tam geldi ondan sonra vallahi bak bıçak
Sorry de, sorry de.
Gel.
atarken şey geldi.
Ayıp lan.
Ahmet.
Ay sorry de Ahmet, sorry de.
Şeyse. Ee, Abdullah beni bir bıçak.
Sorry desene oğlum.
Abi zaten karşı A F K ben de kalayım.
Abi bunlar da bizi etiketleyip elinize sağlık bilmem neler yazıyor. Laf yapıyorlardı.
Ee, hayırdır yani.
Erkeklik erkek mi oldular?
Boş ver ya.
Beni konuşturtmasınlar videoda.
Büyüklük bizde kalsın, boş ver.
Büyüklük müyüklük kalmasın kardeş. Herkes hak ettiğini verir.
Xbox oğlum bunlar ne ya?
Mid ölü.
Xbox savaşı da olabilir.
Vurdum birini. Mid var.
Ay tek yedi, B'ye giriyor. B'ye girdi birine.
Çöp.
Çöp çöp çöp. O ne le?
Çöp bir dakika. B'deki kardeşim bir dur.
Biri B'de. Biri B'de.
Ey mümin kardeşim kısa başı son.
Çöp.
Çöp.
Ya ne çöpü
Kısa
Vur gal.
kör.
başı.
Kısa başında adam.
Yettim, vuracağım.
Uzun dikkat edin.
Lan bir basıya dolan saplası.
Apo vur lan. Çattırmayın, bıçak atacak bak.
Alın. Allah double door.
Double door işi çıktı. Kısa başı geliyor.
Gelsin Allah peygamber aşkına. Gel. Gel oğlum
Çöp.
Gel pisi pisi diyor.
yak.
<laughs> Baha bu akşam iyi değil.
Ha, onlar da kurt ya ondan herhalde.
A akşam buna
Lan elli, otuz can otuz can.
Tek yemedi.
Mid.
Nerede?
Mit mit.
Baba ne yapıyor lan bu? Kanka bu da iyi değil ha. So Aa, önünde lan.
Aa.
Oo satış.
Oy.
Ne satışı?
otuz can.
Atacak bu arada.
Helal.
Hele.
Vitória do Gládio.
Aldınız mı hele?
üç on gitmeyen de ne bileyim ya.
Helal.
Ben satıyorum abi bu maçı.
Benim birden bir salın ya.
Ya oğlum Allah'tan yedik kaç oynamıyorum.
Ya Mehmet abi.
Şey bir çöp, bir karanlık, bir kısa başı.
Uzun var la. Altı ne?
Geldi kısa.
Alt tünel kalabalık.
Ya abi iki kişi. Altı kısa üç.
Kısa kaç?
Üç.
üç. Kısaya tutsana cross.
Ben ne yapacağım?
Kısaya cross at.
Ne alt diyorsun ya?
Ay ay.
Bir daha var.
<laughs> Yalana gel lan.
Kısa kısa.
Yalan değil abi, biz takımca çalışıyoruz bunu.
Ya he he.
Bu arada arka.
<laughs>
<laughs>
Anlam uzundaki nerede?
İkisi de kısa.
Adam bize bırakmıyor ki.
Vitória do Gládio.
Ay.
Size sağlık.
Kısa bitti ya.
Vitória!
Bu video
Ya
Evet arkadaşlar.
kısa oldu abi.
son, son el T K atmaya bak.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.